Yayının başında bir arkadaşımız ben ateistim, sayenizde Müslüman oldum dedi. Bu çok güzel arkadaşlar. Bundan yana sıkıntı yok. Lakin bugün Twitter'da bir şahıs İslam'dan neden ayrıldığını anlattığı uzun bir float paylaşmış. Ben de bununla alakalı konuşmak istedim. Binlerce kişi beğenmiş çünkü ve aşağıdaki yorumlar da 3 aşağı 5 yukarı aynı. Aynı minvalde yorumlar gelmiş. Sevgili arkadaşlar, uzun lafın kısası bu arkadaşımız Müslümanken bir cemaate gitmiş. O cemaatte kendisine çok baskı yapılmış. İlk başlarda bu baskı hoşuna gidiyormuş. Şunu yapma, bunu yapma, şunu yapma, bunu yapma diye. Lakin daha sonra bu durum ona ağır gelmeye başlıyor ve İslam'ı terk ediyor. Şu an çok mutluyum, çok rahatladım. Ben aslında iyi bir insanım, cehenneme gideceğimi de düşünmüyorum diye de söylemiş. İnanmıyor yani artık. Lakin şu an ateist ve deist arasında gidip geliyormuş. Bu ayrı bir konu. Şimdi neden bu konuya değinmek istediğimi söyleyeyim. Kıymetli arkadaşlar, Allah Kur'an'ında affetmeyeceği tek günah olarak şirki bildirmiştir. Rabbimiz hangi günah olursa olsun işlendiği takdirde tövbe kapısını kapatmamış, şirkte ise tövbe edilmediği takdirde affedilmeyeceğini söylemiştir. Çünkü bütün günahlar insanın kendisine yaptığıdır ama şirk Allah'a karşı yapılan bir iştir. Şirk Allah'a ortak koşmak, herhangi bir hususta Allah'a ait bir sıfatta yahut bir esmada Allah'a benzeşler, eşler koşmaktır. Bu sadece iki tane Allah var demek değildir arkadaşlar. Dünyada hiç kimse iki tane Allah var demez. Ben 32 yaşına gireceğim yakında. Bu yaşıma kadar hiç hayatımda iki tane Allah var diyen duymadım. Hiç. Hristiyanlar da böyle demiyor, Yahudiler de böyle demiyor. Hiç kimse iki tane Allah var demiyor. Hiç kimse. Lakin Allah'a Allah'ın sıfatlarında ortak koşuyorlar. Mesela Hristiyanlar baba, oğul, kutsal ruh diyorlar. Ya da Yahudiler Allah, Muhammed, Şeyh diyorlar. Sofiler özür dilerim. Yahudiler işte Allah, kutsal ruh ve Üzeyir diyorlar. Velhasıl bunun gibi birçok şirk çeşidi var. Hakimiyet konusunda, teşri konusunda, hüküm koyma konusunda, doğa konusunda, aracılık konusunda vesaire. Allah bu şirki affetmiyor arkadaşlar. Bu kısmı iyi dinleyelim. Bu videoyu da inşallah bittikten sonra Twitter'dan o arkadaşa DM'den yollayacağım. Umarım izler, umarım faydası olur, umarım tövbe eder. Bakın, Allah şirki affetmiyor. İnna Allahe la yaghfiru en yushrake bih. Allah şirki asla affetmez. Ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Bunun dışında dilediği günahı affeder. Ve men yüşrik billahi, kim Allah'a şirk koşarsa fakat harramallahu aleyhil cennet. Allah ona cenneti yasak kılar. Ve me'vahun nar, onu cehenneme koyar. Ve ma lizalimine min ensar. Onlara da hiç kimse yardımcı olamaz diyor. Yine başka bir ayette de innehu men yüşrik billahi fakat dalle dalalen ba'ide diyor. Kim Allah'a şirk koşarsa o çok uzak bir sapıklığa düşmüştür diyor. O yüzden arkadaşlar şirkin tövbesiz affı yoktur. Bunun dışındaki günahların affı vardır. Ve günahlardan sakınmak demek tarikatların, cemaatlerin fark etmiyor. Bunun içerisinde hepsi var yani. Tevhid ehli olduğunu iddia edenler de içerisindedir.
Günahlardan sakındırmaya çalışmak, yani emri bil maruf, nehy anil münker yapmak gayet iyidir, gayet güzeldir. Fakat arkadaşlar bu belli bir noktadan sonra şayet karşınızdaki kişiyi davet yaptığınız yahut da namaza başlattığınız veyahut da herhangi bir şekilde fayda sağladığınız kişiyi İslam'a soğutacak ya da uzaklaştıracak bir pozisyona doğru taşıyorsa orada bir konfor mekanizması devreye girer ve insan zamanla sizden uzaklaşarak eski haline geri döner. Şimdi dönüp sahabelere bakalım. Halid bin Velid mesela kaç tane sahabe öldürdü? Bir sürü sahabe öldürdü değil mi? Ama bizzat Resulullah ona İslam'ın kılıcı lakabını takacak kadar dine büyük faydalar veren birine dönüştü. Ya da Vahşi, Resulullah'ın amcasını Hazreti Hamza'yı öldürdü. Ama sonra Allah yolunda cihatlara katıldı ve İslam'ın kahramanlarından biri oldu. Bu örnekleri sahabe içerisinde eskiden müşrikken İslam'la savaşıp sonradan tövbe edip İslam için savaşan bir sürü sahabe örneği vardır. Resulullah'ın kendi öz damadı da buna dahil. Ya da diğer Kur'an kıssalarında da bunu görürüz. Örneğin Zülkifl'in kıssası var. Zülkifl sürekli zina eden bir adam. Fakat kendisini affedici olarak Allah'ı biliyor ve bir gün ölüyor. İnsanlar onun mezarını çöplüğe çeviriyorlar. Daha sonra Allah Zülkifl'in evinin kapısına Allah Zülkifl'i affetti yazdırıyor ve bunu gören o kavim, o halk yaptıklarından dolayı pişman oluyorlar. Yani arkadaşlar şuna gelmeye çalışıyorum. Yine Kur'an'da da buna dair birçok örnekler vardır. Hatta peygamberler de dahil zelle denilen hatalar yapmışlardır. Mesela Musa Aleyhisselam yanlışlıkla adam öldürmüştür. Öyle değil mi? Bütün bunlar bizim karşımızda duruyor. Yani arkadaşlar affedilmeyecek bir günah yoktur. Yeter ki affedicinin kim olduğunu bilin. Burada bir tehlike de var arkadaşlar. Bunun içerisinde sofiler de var. Bunun içerisinde hadis inkarcıları da var. Bunun içerisinde Şiiler de var. Bunun içerisinde yani tevhid ehliyim diyen insanlar da var. Birçok kitle buna dahil olmuş durumda. O da ruhbanlık tehlikesidir arkadaşlar. Yani ben İslami camiaya baktığımda bunu en çok sofilerde görüyorum ama her zümrede bu var. Her toplulukta mesela her cemaatte böyle işlerinde böyle işin tadını kaçıran, keskin bir kılıç olan bir tip illaki vardır. Lakin genelde bu tasavvuf ehlinde var. Arkadaşlar Allah bize şeytanı anlatırken, Allah bize şeytandan bahsederken onun sağdan yaklaştığını söylüyor ve bizi ona karşı uyarıyor. Şeytanın hilelerinden, tuzaklarından bahsederken. Dikkat edin, aldatıcı şeytan sizi Allah'la kandırmasın diyor. Bak, Allah'la kandırmak.
Ya da şeytan size sağdan yanaşır diyor. Yani dostmuş, arkadaşmış gibi yanaşır diyor. Bu da şeytanın mütedeyyin birine hadi akşam içki içelim demeyeceğini, tam tersine onu merhale merhale, kademe kademe yoldan saptıracağını gösteriyor. Bundan dolayı şeytanın sağdan yaklaşması bizim görmemiz ve tespit etmemiz gereken bir problemdir. Bu problemin ismi de ruhbanlıktır arkadaşlar. Evet, Allah şirk dışında her şeyi affedebilir. Şirki asla affetmez. Buna karşı dikkatli olacağız. Akidede, menheçte, itikatta dikkatli olacağız. Eyvallah. Allah'a hiçbir hususta şirk koşmadan, tevhidin esaslarını bozmadan devam edeceğiz. Eyvallah. Lakin günahlar hususunda insanlara tebliğ yapacağız diye eyvallah bir itirazımız yok. Emir bil maruf nehyanil münker. Tamam. Ama insanlara tebliğ yapacağız diye onları İslam'dan uzaklaştırır bir şeye sebep olmak da ruhbanlık tehlikesini beraberinde getiriyor. Şimdi içinizden bazıları diyecekler ki ya kardeşim bu da nereden çıktı? Sen bunu nereden çıkardın? Ben bunu bir yerden çıkarmadım sevgili arkadaşlar. Allah Azze ve Celle bize bu hususu Kur'an'ında anlatıyor. Ruhbanlık meselesini. Hadi bunu Ahmet uydursa, Mehmet uydursa dersin ki Ahmet'in sözüdür, Mehmet'in sözüdür. Arkadaşlar bu ruhbanlık tehlikesini, yani bu günah işlemeyeceğiz, haram işlemeyeceğiz deyip zamanla rahipleşen ya da rahibeleşen insanların tehlikesini Allah haber vermiştir. Bakınız Rabbimiz Hadid suresi 27. ayette buyuruyor ki, ehli kitaptan bahsediyor, Yahudi ve Hristiyanlardan bahsediyor. Sonra diyor ki uydurdukları ruhbanlığa gelince, bakın uydurdukları ruhbanlığa gelince, yani rahiplik ve rahibeliğe gelince biz kendilerine onu farz kılmamıştık. Yani Allah ehli kitaptan rahip olmalarını, rahibe olmalarını istemiyordu. Hayattan el etek çekip inzivaya çekilme denilen bir şey var ya, tasavvufta da bu vardır. Halvete girmek diye belirtilir. Hayattan el etek çekip inzivaya çekilme mevzusunu Allah onlara farz kılmamıştı. Onlar bunu kendilerine farz kılmışlar ve Allah devamında da diyor ki uydurdukları ruhbanlığa gelince biz kendilerine onu farz kılmamıştık. Sadece Allah'ın rızasını kazanmak için bunu kendileri icat ettiler. Bakın Allah'ın rızasını kazanmak için bunu kendileri icat ettiler diyor. Şeytan burada ne yapmış arkadaşlar? Şeytan burada sağdan yaklaşmış ehli kitaba, Yahudi ve Hristiyanlara. Şeytan sağdan yaklaşmış. Onları Allah'la kandırmış. İnzivaya çekilin, her şeyden uzak durun, toplumdan izole olun, işte sivrilin, şöyle yapın, böyle yapın vesaire diye onları farklı bir noktaya çekmiş şeytan. Allah zaten ayette belirtiyor. Allah rızasını kazanmak için ruhbanlığı icat ettiler. Ne var ki onun da gereğini yerine getiremediler. İçlerinde hakkıyla iman etmiş olanlar varsa elbette mükafatlarını veririz. Fakat onların birçoğu yoldan sapmıştır diyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar, Yahudi ve Hristiyanlar ehli kitap ruhbanlığı icat etmişler. Fakat ruhbanlığı icat etmekle kalsalar yine iyi.
Bunlar bu ruhbanlıklarında da Allah'ı razı edememişler. Allah rızası için yapmış olmalarına rağmen Allah'ı razı edememişler. Bundan dolayı bizim burada dikkat etmemiz, dikkat kesilmemiz gereken bir tehlikedir bu. Allah rızası için ruhbanlığı icat etmek. Bu büyük bir risktir. Hatta maalesef özellikle tasavvuf cenahında şahit olduğumuz, tasavvuf cenahında gördüğümüz bir hal de oluyor ki toplumdan izole olan insanları kutsuyorlar arkadaşlar. Bir kişi toplumdan izole olmuşsa onu kutsuyorlar. Ona olağanüstü bir insan muamelesi yapıyorlar. Falan efendi filan efendi diye o kişiyi Allah'ın ve Resulünün koymadığı yerlere, koymadığı çizgilere koyuyorlar. Örneğin Rabbimiz bu konudan haber verirken diyor ki İttehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillah. Onlar ahbarlarını ve ruhbanlarını, yani hahamları ve rahipleri Allah'tan başka Rabler edindiler. Erbaben min dunillah. Allah'tan başka Rabler edindiler. Bu bizim için çok ciddi bir ayettir. Çünkü demek ki Yahudi ve Hristiyanlarda da şöyle bir durum varmış arkadaşlar. O da neymiş? O da ahbarları ve ruhbanları, yani hahamları ve rahipleri Rab edinmek. Rab yönetici demektir. Sözü otorite olan demektir. Bugünkü tarikatların kendi şeyhlerini Rab edinmesi gibi ya da bugünkü sözde tevhidçilerin kendi hocalarını, sözde hadis inkarcılarının kendi hocalarını, sözde Şiilerin kendi hocalarını ya da sözde işte İslamcı particilerin kendi siyasi liderlerini öncü ve sözü otorite edici olarak tayin etmeleri gibi. Yani görüldüğü üzere arkadaşlar ruhbanlığın bir tık sonrası ruhban edindiğin kişiyi Rab edinmendir. Hadid suresi 27. ayet ve Tövbe suresi 31. ayet bizim karşımızda tehlikeli bir şekilde duruyor. Bundan dolayı ben bir yanlış yaptım, ben bir hata yaptım, ben bir günah işledim. Bana da çok baskı yaptılar. Hadi ben İslamiyet'i bırakıyorum. Bunu da böyle uzun bir float yazayım böyle Twitter'da. Sonunda da böyle şöyle bir şirin bir poz vereyim. Binlerce kişi like atsın. Yani bu şekilde kendini kandırmış olursun. Kendini kandırdığın gibi sana bunu yapanlar da maalesef büyük bir vebale girmiş olur. Mesela size bu konuda birkaç sahih hadis okumak istiyorum sevgili arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'in tövbe bölümünde 9. hadisinde, Tirmizi'nin de Davat bölümünde 105. hadisinde buyuruyor ki eğer siz hiç günah işlemeseydiniz Allah sizi helak edip yerinize günah işleyen fakat sonra da tövbe eden kullar yaratırdı.
Aynı rivayetin şu versiyonu da var. Günah işleyen ve affettiği kullar yaratırdı diyor. O yüzden arkadaşlar şirk, küfür affedilmez, insanı İslam'ın dışına iter. Lakin günahsızlık ise bir helak sebebidir. Resulullah'ın hadisi çok açıktır. Yani günahsız olursanız, hiç günah işlemeseniz helak olursunuz. Çünkü Allah kulunu affetmek, isimlerini kullarında tecelli ettirmek isteyen bir Allah'tır. Bundan dolayı hiç günah işlemezseniz Allah sizi helak eder, yerinize günah işleyip tövbe eden kullar yaratır diyor. Bundan dolayı günahsızlık arayışı ruhbanlığı, radikalliği beraberinde getireceğinden ötürü buna karşı hassas bir dengede durmamız lazım. Yine bir başka hadisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, nefsim elinde olan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun ki günah işlemediğiniz takdirde ondan daha büyük olana düşeceğinizden korkuyorum. Şimdi Resulullah burada ne kastediyor arkadaşlar? Günah işlemediğiniz takdirde neyden korkuyormuş? Ondan daha büyük olana düşeceğinizden korkuyorum. Bu da nedir? Ucuptur. Çünkü Resulullah buyuruyor ki o ucuptur. Ucup kendini beğenmek demektir. Kendini beğenmek. Yani Resulullah buyuruyor ki eğer günah işlemezseniz ucuba düşersiniz. Kendinizi beğenirsiniz. O yüzden aciz olduğunuzu, kul olduğunuzu unutmayın. Yani Resulullah bu hadisinde hadi gidin günah işleyin demiyor ama insanda da bir günah işleme özgürlüğü varmış ki kimsenin boğazından tutup da ona mani olamazsın. Onu münafık yaparsın. Bundan dolayı Resulullah buyuruyor ki şayet siz günah işlemediğiniz takdirde onun daha büyüğüne düşersiniz ki o da ucuptur diyor. Yani kendini beğenmektir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam, günah işlememek helak sebebidir. Allah kullarını affedici olarak tecelli etmek istiyor. Peygamberimiz de günah işlemeseniz ucuba düşersiniz diyor. Kendinizi beğenirsiniz diyor. Tamam. Çünkü günahkar adam kendini kusurlu görür arkadaşlar. Kendini kusurlu gören adam da kendini sürekli düzeltmeye çalışır. Ama kendini günahsız gören adam kendini kusursuz görür. Kendini kusursuz gören adam da ucuba düşer, kibre düşer. Çok doğru. Lakin Peygamberimiz bize şunu da tavsiye ediyor. Tirmizi'nin kıyamet bölümündeki 49. hadis ve aynı şekilde İbn-i Mace'nin Zühd bölümündeki 30. hadis. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her insan hata yapar. Hata yapanların en hayırlısı ise tövbe edenlerdir. Yani arkadaşlar hata yaptık, bir günah işledik, bir haram işledik, hemen estağfurullah ve etubu ileyh diyeceğiz. Bu yüzden bu istiğfar kültürünü, yani günah işledin değil mi? Ya da bir hata yaptın, bir haram işledin, hemen estağfurullah ve etubu ileyh deme kültürünü oturtmamız lazım. Çünkü Peygamberimiz İbn-i Mace'nin Zühd bölümünde geçen bir diğer hadisinde buyuruyor ki günahtan tam dönen ve tövbe eden o günahı hiç işlememiş gibi sayılır. Yani Allah o günahını siler diyor.
Bundan dolayı bir günah mı işledin kardeşim? O günahı hiç işlememiş sayılmak istiyor musun? Allah'ın o günahı tamamen silmesini istiyor musun? Ondan sonra hemen tövbe edeceksin. Rabbimiz de günahlar hakkında buyuruyor ki arkadaşlar, mesela Zümer suresi 53. ayette diyor ki, onlara de ki, ey çok günah işleyerek kendilerine kötülük eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah dilerse bütün günahlarınızı affeder. Çünkü o çok affedicidir ve merhameti de çok fazladır. Burada da görüldüğü üzere Allah rahmetinden ümidinin kesilmemesini istiyor. Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümidini keser. Bu yüzden Allah buyuruyor ki günah mı işlediniz? Sıkıntı yok, benden ümidinizi kesmeyin. Ben sizi affederim diyor. Yine Nur suresi 31. ayette buyuruyor ki ey müminler, hepiniz Allah'a tövbe edin ki kurtuluşa erersiniz diyor. Burada da Allah tövbe kapısının açık olduğunu beyan ediyor. Tabi burada tehlike de var arkadaşlar. Şöyle bir sıkıntı da var. O da tüccarın tövbesi denilen tövbedir. Tüccarın tövbesi nedir arkadaşlar? Günahları alışkanlık haline getirmek. Bir günahı ara sıra işlemek vardır. Tövbe edip onu unutmak ve o defteri kapatmak. Bir de günahı alışkanlık haline getirmek vardır. Bu tüccarın tövbesidir. Bunun misali şöyledir. Tüccar tezgahını kurar, müşterilerine yalan söyler, mallarını bitirir, akşam tezgahını topladığında tövbe eder. Sonra sabah tekrar tezgahını kurar ve tekrar yalan söylemeye başlar. İşte bu tüccarın tövbesidir. Bu Allah ile oyun oynamaktır ki Allah'la oyun oynanmaz arkadaşlar. Nitekim Rabbimiz Tahrim suresinde 8. ayette buyuruyor ki ey iman edenler, Allah'a tövbe-i nasuhla tövbe ediniz. Umulur ki Allah sizi bağışlar ve altından ırmaklar akan cennetlerine koyar diyor. Yani burada görüldüğü üzere Allah Azze ve Celle tövbe-i nasuhtan bahsediyor. Yani bozmamamızı istediği bir tövbeden, dönmememizi istediği bir tövbeden bahsediyor. Bu yüzden benim burada anlatmak istediğim, benim burada söylemek istediğim şey çok açık, çok net ve bellidir. Günahsız olmaya çalışmak doğru değil, ruhbanlıktır bu bir. Ruhbanlığın bir tık ötesi o ruhbanların Rab edinmesidir. Tarikatlarda olduğu gibi bu iki. Üçüncüsü, günah işlememek helak sebebidir. Resulullah buyuruyor. Dördüncüsü, günah işlememek kişinin kendini beğenmesidir, ucuba düşmesidir. Beşincisi, Allah'ın rahmetinden ümit kesilmemelidir.
Bunları görüp anlamak lazım. Benim bu sözümden şunu anlayan bir insan da, benim bu sözümden şunu fark eden bir insan da şöyle diyebilir. Ulan madem böyleymiş hadi gidelim günah işleyelim. Sen benim sözümden bunu anlıyorsan bu senin problemindir. Çünkü insanlar anlattıklarıyla mükelleftir. Karşısındakinin anladığıyla mükellef değildir. Ben anlattığımdan mükellefim, sen de kendi anladığından mükellefsin. Zira Allah En'am suresi 164 ve Necm suresi 38. ayette buyuruyor ki hiç kimse bir başkasının günahını yüklenmez. Bu yüzden meseleyi doğru anlamak, doğru fark etmek lazım ki kişinin ara sıra günah işlemesi onu kafir yapmaz, ona baskı yapmak da onu münafık yapar. İnşallah bu videoyu izleyen arkadaşlar sizin içerinizde de varsa bu sebeplerle İslam'dan dönmeyin lütfen. Dikkat etmeniz gereken esas nokta akaiddir, tevhiddir, akidedir, iman, küfür ve şirk meseleleridir. İnşallah cümlelerimi son bir ayet ile bitirmek istiyorum. Rabbimiz Nur suresi 37. ayette Ricalun diye başlayan bir ayet var. Ricalun, o yiğitler ki der. O yiğitler ki ne ticaretleri ne alışverişleri onları Allah yolunda zikirden alıkoymaz. Namaz kılmaktan alıkoymaz. Zekat vermekten alıkoymaz. Onlar kalpleri halden hale girip alt üst olacağı ve gözlerin de dehşetle dona kalacağı bir günün korkusundadırlar. Yani burada Allah şunu belirtiyor. O yiğitlerden bahsediyor. Yiğit kadın da olur, erkek de olur. O yiğitler ki ne dünyadaki ticaretleri ne de alışverişleri, yani yaptığı işler, günlük uğraştığı şeyler onları Allah'a zikretmekten alıkoymaz, namazdan alıkoymaz, zekat vermekten alıkoymaz. Yani onları Allah yolundan alıkoymaz. Niye? Çünkü onların kalpleri halden hale girer. Onlar insandır. Onlar da hata yapabilirler. Kalpleri halden hale girer ama onlar dehşetle gözlerin yerinden çıkacağı, gözlerin donu vereceği o günden korkarlar diyor. Allah Azze ve Celle sizleri ve bizleri razı olmadığı işlerden muhafaza etsin. Ayaklarımızı tevhid üzere sabit kılsın ve bizleri dinin yobazlığından yahut dinin ruhbanlığından, erkekleri rahiplikten, kadınları da rahibelikten kurtarsın. Nitekim Resulullah şöyle buyurdu. Ehli kitap ne yaptıysa siz onları taklit edeceksiniz. Hatta onlar küçük bir farenin deliğinden girseler siz de o delikten gireceksiniz diyor. Maalesef seküler kesim ehli kitabın yaşamlarını kendilerine örnek alıp ehli kitaplaştılar. İslamcı kesim de ehli kitabın ruhbanlığını kendine örnek alarak ehli kitaplaştılar ve onların girdiği fare deliğinden bire girdiler. Kendilerine rahiplik, rahibelik icat ettiler. Biz günah işlemeyeceğiz diye, işlemiyoruz diye de başkaslarını küçük görmeye başladılar. Sen kimsin ki, o kim ki, bu kim ki, Abdulkadir Polat kim ki, Ahmet kim ki, Mehmet kim ki diye kibirlenmeye başladılar. Benim hocam senin hocanı döver muhabbetine iş dönmeye başladı ve hocalarına kutsallık verdiler. Maalesef bunu tevhidçiler de yapıyor arkadaşlar. Bundan dolayı kişinin haddini bilmesi, hududunu bilmesi ve Allah'a mükemmel bir kulluk yapmaya değil, şirksiz tevhid ile kulluk yapmaya gayret etmesi lazım. Çünkü Allah ile aldatan şeytan her zaman pusudadır ve o ancak sağdan yaklaşmaktadır.
Değerli Müslüman kardeşlerimiz, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve katıl bölümünden davetimizi desteklemeyi unutmayınız. Yorumlardan süper teşekkür de gönderebilirsiniz.